Sevgili HAUS ekibi, ETİ Alüminyum'a hoş geldiniz. İsmim Kemal Dinç. Kimyagerim. Konya Selçuk Üniversitesi Kimya Bölümü mezunuyum. ETİ Alüminyum'da iki bin altı Nisan ayından beri görev yapmaktayım. Görevim Üretim Mühendisliği Alümina Müdürlüğü Buharlaştırma Bölümünde. ETİ Alüminyum Türkiye'de cevherden, boksit cevherinden birincil alüminyum üretimi yapan tek tesistir. Bu noktada ülkemiz için kritik bir tesistir, stratejik bir tesistir. Ülkede kullanılan alüminyumun yüzde onu tesisimizde üretilmektedir. Dekantörü biz proseste Alümina Müdürlüğü bünyesinde boksit cevherini Bayer prosesinde alüminyum hidroksit, alümina üretiminde kullanmış olduğumuz bir kimyasal var. O kimyasalın üretiminde kullanıyoruz. Reaksiyonu yaptıktan sonra bir sıvı katı ayrımı yapıyoruz. Sıvı katı ayrımından sonra bir alt akım pulpu çıkıyor. Bu alt akım pulpunu dekantere besliyoruz. Dekanterden de çıkış ürünü, filtrat ürünü bizim ürünümüz. Çıkan kek atık olarak çıkıyor. Yani dekantörlerin bize burada faydası alt akım pulpu içerisindeki ürünü tekrar ikinci olarak tekrar kazanıyor. Yani burada bize yüzde yetmiş civarında bir tasarruf sağlıyor. Dekantörleri devre dışı bıraktığımızda yani yüz ton üzerinden beş ton civarında bir kaybımız varken dekantörleri devreye aldığımızda bu kayıp bir buçuk iki tona düşüyor. Yani yüzde yetmiş civarında ürün kazancı sağlıyor dekantörler bize. Biz HAUS firmasıyla uzun yıllardır tanışıyoruz. iki bin on iki bin on birli yıllarda İstanbul'da bir fuarda kendileriyle tanışmıştık. Farklı denemeler için zaman zaman fabrikamıza geldiler. Test ünitesini getirdiler. Farklı denemeler yaptık. En son çalışmamızda bu üretmiş olduğumuz kimyasal ürünün üretiminde iki bin yirmi iki yılında HAUS firmasından dekantörleri aldık, kurduk, kurulumunu yaptık, devreye almasında birlikte çalıştık. Şu anda da çalıştırıyoruz. O şekilde bir çalışmamız var. Yani HAUS ekibi, yani gerek teknik ekip olsun, gerek teknik destek ekibi olsun, gerek işte satın alma, diğer departmanlar o noktada çok ilgililer. Kendileriyle çok iyi anlaşabiliyoruz. İletişimimiz çok iyi. Herhangi bir sıkıntı yaşadığımızda proseste olsun, dekantörde olsun, yedek parçada olsun çok kısa sürede bize çözümler sunuyorlar. O noktada çok ilgililer. Satış ekibi sağ olsun Berkay Bey sürekli bizle iletişim halinde. Yani dekantörlerin çalışmalarını, herhangi bir sıkıntı olup olmadığını sağ olsun soruyor zaman zaman arayıp. Yani o noktada kendileriyle çalışmaktan çok memnunuz. HAUS firmasını bizim tercih etmemizdeki en büyük sebep yerli ve milli bir firma olması. Yani kendilerinin Aydın'daki tesisleri, tesislerine de daha önce gittik, bir teknik gezi şeklinde ziyarette bulunduk. Yani çok güzel ürünler çıkarıyorlar. Yani fiyat performans olarak diğer rakiplerine göre fiyatları çok daha hesaplı. Aynı performansı, hatta daha fazla performansı da alabiliyorsunuz ürünlerden. Tercih etmemizdeki en büyük sebepler yerli ve milli olması ve fiyat performans. HAUS'u maden sektöründeki tüm firmalara gönül rahatlığıyla önerebilirim. Şu an benim prosesimde çalışan dekantörler çok ağır şartlarda çalışıyor. Beslediğimiz pulpun katı altı yüz gram civarında, içerisinde yüzde otuz otuz beş civarında bir katı var. Dekantör çıkışında keke baktığımızda katı oranı yüzde yetmiş yetmiş beşlere kadar çıkıyor. Yani çıkan üründe yüzde yirmi beş otuz civarında bir nem kalıyor ve kesintisiz sürekli çalışabilen bir ekipman. Yani yüz saatlik iki yüz saatlik rutin bakımlarını, kontrollerini yaptığınızda çok rahat çalışabilecek bir ekipman. Tüm maden sektöründeki arkadaşlara, fabrikalara tavsiye ediyorum. Ben de ziyaretinizden dolayı teşekkür ediyorum. Her zaman kapımız açık, her zaman bekleriz.